Arkadaşlarım selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir deste seç videosu yapmak istiyorum. Akışta ne geliyorsa, hani sadece ilişkiler için değil, genel olarak tarot kartları size neler söylemek istiyor, bunu görmek istiyorum. Bu yüzden bir deste seç videosu hazırlamak istedim bugün. Şimdi şu şekilde iki tane kartım var, iki tane destem var. Biri böyle siyah bir deste. Diğeri de mavi destem. Klasik tarot kartlarım. Şimdi birinci deste siyah olan olsun. İkinci deste de mavi olan olsun. Deste seçerken böyle yoğunlaşmanızı istiyorum. Hani iyice bir düşünün ne hakkında bu videoyu izliyorsanız, ne için bu videoyu açtıysanız bir yoğunlaşıp seçmenizi istiyorum. Hani diyorsanız ki ben hangi desteği seçeceğimi bilemiyorum. İki desteği de dinleyebilirsiniz. Ya da şu şekilde hani iki desteği de dinleyip kendinize uyanları alabilirsiniz. O şekilde. Şimdi birinci destemiz siyahla başlayalım. Birinci desteği seçen arkadaşlarım için tekrar gösteriyorum. Birinci destem. Bu videoyu izleyen arkadaşım için şu an ne duymalı, ne görmeli? Şu an görmesi gereken, bilmesi gereken, duyması gereken şey neyse bize göster, bize bir yol göster. Bu bir farkındalık oyunu. Birlikte bu farkındalık oyununu oynuyorum arkadaşımla. Bu videoyu izleyen arkadaşım neler görmeli? Bu videoyu izleyen arkadaşıma çok geldi da almayayım. Bu videoyu izleyen arkadaşım için çok geldi ya. Şunu alayım. Kartlar <laughs> bugün kendini atıyor arkadaşlar. Normalde hiç atmazlar. Bugün konuşası varmış kartların. Enerjisi yüksek bugün. Şu değildi. Atıyor, gerçekten atıyor kendini. Kılıç üçlüsü. Tılsım sekizlisi. Tılsım ikilisi. Kupa ası. Kılıç prensi. Değnek yedilisi. Kılıç onlusu. Kupa dörtlüsü. Kule. Şu fazladan geldi. Güç kartı. Şimdi kartları bir düzelteyim.
Ben de bir geneline bakayım. Bir de burçları soran arkadaşlarım oluyor. Burçları soran arkadaşlarım için sizin burcunuz olabilir, yükseleniniz olabilir ya da düşündüğünüz aklınızdaki kişinin burcu ya da yükseleni olabilir. Ama dediğim gibi burçları çok önemsemenizi istemiyorum. Burada balık, akrep, yengeç yoğunlukta görüyorum. Ve de oğlak, boğa, başak diyebilirim arkadaşlarım. Şimdi baktığım zaman genel olarak bu açılımda arkadaşlarım, burada ben bir kaos görüyorum ya. Gerçek anlamda bir kaos görüyorum. Hani hayatınızın çok hareketli olduğu bir döneminde misiniz bilmiyorum ama şunu önce bir söylemek istiyorum. Güç kartı fazladan çıktı. En son bu kart çıkmıştı. Hani şunu demek istiyorum bu karta dayanarak. Şu an hayatınızın o kadar da loser döneminde değilsiniz. Yani güçlü olduğunuz bir dönemdesiniz. Bunu söyleyebilirim. Siz bu hayat bir şeyler için çaba sarf ediyorsunuz ve uzun bir süredir bir çaba sarf ediş haliniz var. Bunu görüyorum. Bir kaos var. Ve şöyle söyleyebilirim. Gerçekten emin adımlarla ilerlemişsiniz. Sizin bir kalp kırıklığınız olmuş ama. Acaba aklınızdaki kişiyle siz bir çatışma halinde misiniz? Bunu söyleyebilirim. Sizi böyle arkanızdan sırtınızdan bıçaklayanlar olmuş arkadaşlarım, bakın. Sizi böyle hiç düşünmediğiniz hareketlerde bulunan insanlar olmuş. Yani arkadaşım, dostum dediğiniz insanlardan hiç beklemediğiniz şeyler, hamleler görmüşsünüz. Ya da benim sevgilim, eşim, partnerim dediğiniz kişi sizi arkanızdan yaralamış. Sizin kalbinizi yaralamış. Yaralanmışsınız yani bir şekilde. Sizin bir şeyler istediğiniz gibi gitmemiş ve burada bir kule kartı geldi. Her şeyden önce yani yıkılan kule. Kule kartı da bitişleri ama net ve kesin bitişleri gösterir bize. Burada siz, ben bu emek harcamayı aşk olarak görmüyorum. Siz bence akademik olarak, iş olarak, yani sevgililik, böyle aşk hayatı dışında siz bir şey için çok çaba sarf etmişsiniz. Ve bu çabanızın sonuçlarını almışsınız, almaya başlamışsınız ama çok uzun süredir sabrediyormuşsunuz. Ve size yeni şeyler geliyor, yeni fırsatlar geliyor sizin önünüze. Bu fırsatları size görmenizi, duymanızı ve bilmenizi istiyor kartlar. Size yeni fırsatlar geliyor ama siz bunun farkında değilsiniz. Siz geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıklarını düşünüyorsunuz şu an daha çok. Her şey bitti, işte ben bu kadar çabaladım. Benim arkamdan insanlar arkamdan iş çevirdi, beni yıktı.
Hani ben bu kadar bir şeyleri oldurmaya çalışırken hiç beklemediğim insanlardan beklemediğim şeyler gördüm diyorsunuz. Ama kesinlikle kartlar size diyor ki sakın umutsuzluğa kapılma. Senin önünde yeni fırsatlar var ve bu fırsatları gör diyor. Bu şimdiki zaman için çıktı, bu gelecek zaman için çıktı. Sana gelmiş bu fırsatlar ve sen onları görmüyorsun. Bunları görmeni öneriyor kartlar. Ve sen diyor ki çok güçlü bir insansın. Seni dışarıdan insanlar çok güçlü, çok azimli, çok hırslı, çok güzel. Böyle ateş gibi bir kız gibi bir kadın olarak görüyorlar seni. Hani bunu izleyen bir erkekse de erkek olarak kendini olumlayabilir. Ben genel olarak kadınlar beni izlediği için o şekilde konuşuyorum. Ama dediğim gibi siz kendinize göre alın, kendinize uyanı alın. Ve ortada tam kılıç prensi geldi arkadaşlarım. Şu an sizin hayatınızda biri yoksa aşk hayatınızda size biri gelecek. Size biri gelecek. Bir kılıç prensi. Ve siz şu şekilde de yorumlayabilirim. Bu kılıç prensini görünce şu an oluşturdum. Bakın arkadaşlar, kılıç üçlüsü, tılsım ikilisi, kılıç prensi şu şekilde geldi kartlar. Siz emek verdiğiniz şeye o kadar bağlanmışsınız ki sizin hayatınızda ikililik var. Emek verdiğiniz şeye o kadar odaklanmışsınız ki diğer şeyleri görmüyorsunuz. Hani sizin dengeyi bulmanız lazım. Sizin aşk hayatınızda da sizi gözetleyen birileri var, sizi güzel bulan, sizinle birlikte olmak isteyen birileri var ama siz bu kişiyi görmüyorsunuz. Şu an sizin ilgi odağınızda değil. Bunu söyleyebilirim. Siz yani toplum açısından beğenilen bir insansınız. Ve arkadaşım sen şey misin acaba, böyle istediğin bir şey istediğin gibi olmadığında hemen umutsuzluğa kapılan bir insan mısın? Ben böyle gördüm. Umutsuzluğa kapılma, kesinlikle bir şey olmuyorsa bir sebebi vardır. Olmuyorsa oldurmaya çalışma, yani kendini kapatma o şey olsun diye. Sen gerçekten çok güçlü bir insansın. İstediğin her şeyi de oldurabilecek güçtesin. Eğer bu olmuyorsa kesinlikle senin suçun değil. Olmuyorsa senin hayrınadır bu. Bak kartları ilk kararken demiştim ki bu bir farkındalık oyunu ve biz de bu oyunu oyna demiştim. Kartlar sana diyor ki bak tam gerçekten şu şekilde geldi. Umarım görüyorsunuzdur. Kılıç onlusu, kupa dörtlüsü, kule. Tam kule ve kılıç onlusunun ortasında kupa dörtlüsü.
Yani diyor ki sen her şey oldu bitti, ben mahvoldum, yıkıldım, bittim derken kendi içinde aslında hiçbir şey senin gördüğün gibi değil, senin düşündüğün gibi değil. Senin önünde fırsatlar var. Sen kendini böyle görüyorsun ama sen aslında çok güçlü birisin. Ve aslında hiçbir şey senin düşündüğün gibi değil. Hiçbir şey yıkılmadı, bitmedi, mahvolmadı. Sen sadece görmüyorsun. Bu senin aşk hayatın olur. Düşündüğün, yani her ne için bu videoyu açtıysan o konu hakkında hayır, kesinlikle sana güzel haberler gelecek, sana güzel bir aşk gelecek, güzel bir iş gelecek, güzel bir okul gelecek, güzel bir gelecek gelecek. Bak kesinlikle gelecek. Gelecek, ben bunu görüyorum. Kartlar gösteriyor. Sen ama bunu lütfen gör. Kendi gücünün farkına var. Sen bu kadar, yani en ufak şeyde bu kadar verdiğin emeği insanların, tamam insanlar seni yıkmış, yaralamış, sevgilim dediğin, dost dediğin insanlar senin arkandan işler çevirmiş. Ama kesinlikle sen o emekleri verdin. O emekler burada duruyor. Kesinlikle hiçbir şekilde hiçbir şeyin boşa gitmedi. Ve o kişiler, o sevgilim dediğin, canım dediğin kişiler senin kalbini kırdıysa bu kılıcı çıkarıp kendi eline alıp sana gelecek insanlar da var. Geçmişe takılı kalma. Emek verdiğin her şey olacak. Ben bunu görüyorum. Şimdi bir de konuşturma kartlarından destek alalım. Bu videoyu izleyen hemen çıktı. Kartlar gerçekten bugün kendini atıyor. Ne söylemek istersin diyecektim bu videoyu izleyen arkadaşıma. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Size bir şey söyleyeyim mi? Nerede o kart? Size biri gelecek dedim ya. Bu kişi sizi gerçekten izliyor uzaktan. Bu kişi sizin tanıdığınız biri olarak gördüm ben. Sizi gerçekten biliyor, tanıyor. Ne kadar güzel bir kadın olduğunuzu da biliyor. Ve diyor ki ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Karşınızdaki kişi sizi gözetliyor, izliyor. Ama sizin oralı olduğunuzu, oralı olmadığınızı gördüğü için adım atmıyor olabilir. Ya da belki de adım attı, siz görmüyorsunuz. Şu an ona bakmak istedim. Bu videoyu izleyen arkadaşım, onun gelecekte karşısına çıkacak. Şu an benim arkadaşım düşünen kişi. Adım attı mı? Atacak mı? Atmadıysa nasıl atacak? Bunu bize söyle.
O diyor çok güzel, çok alımlı. Ama diyor kendini kapatmış, beni görmüyor ve ama kendi neden atmıyor adım? Tamam, benim böyle olduğumu ben de gördüm. Sen neden atmıyorsun? Diyor ki emin olmadan adım atmak istemiyorum, reddedilmek istemiyorum. Reddedilmekten korkuyorum. O zaten kendi dünyasında mutlu görünüyor diyor. O zaten tamamlanmış görünüyor. Her şey var. Gözü kapalı bak. Elinde kılıçlar var. Siz yaralı ve dışarıyla odaklı biri gibi görünmüyorsunuz. Beni diyor ya reddederse diye düşünüyorum. Emin olmadan bir adım atmak istemiyorum. Ben ona olan sevgimden eminim. Ondan hoşlandığımdan eminim. Ama ben ondan emin değilim diyor. Arkadaşım dediğim gibi odaklandığın şeylere o kadar çok odaklanmışsın ki karşındaki seçenekleri göremiyorsun. Hiçbir şey bitmedi. Hiçbir şey bitmedi. Bak diyor ki sen böylesin. Attı kendini yine. Hayat böyle değil arkadaşım. En basit sen böyle değilsin. Kendini sakın kapatma. Eski ilişkilerinden, eski kötü geçen ilişkilerinden, beklediğini alamadığın ilişkilerinden dolayı kendini böyle çaresiz hissetme. Sen çaresiz değilsin. Senin hayatında yeni seçenekler var. Bunları gör, bunlara odaklan. Evet arkadaşım, eğer açılımı beğendiysen yorumlamamı, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Gerçekten alma verme dengesi açısından hem de benim motive olmam açısından beni desteklersen çok sevinirim. Şimdi ikinci desteği seçen arkadaşlarım. İkinci destem. İkinci desteği için açılım yapalım. Bu videoyu izleyen ikinci desteği seçen arkadaşım, bu farkındalık oyununda neler görmeli, neler duymalı? Bu oyunu birlikte oynarken ona neler söylemek istersin? Bu sefer atmıyor o kadar. Ben seçeyim.
İmparatoriçe, Azize, Tılsım ikilisi, Değnek, Yıldız, Mahkeme. Wow. Çok güçlü kartlar geldi. Şimdi burçları soran arkadaşlarım için bu sizin burcunuz olabilir, yükseleniniz olabilir ya da aklınızdaki kişinin burcu ya da yükseleni olabilir. Ama dediğim gibi çok dikkate almayın. Sadece soranlar için söylüyorum. Burada Oğlak, Boğa, Başak burçlarını ben çoğunlukta görüyorum. Şimdi arkadaşım kartlara baktığım zaman tam ortada yıldız kartı çıktı. Yani insanlar seni bir yıldız olarak görüyor. Yani onun her şeyi tam, güzelliği tam, maddiyatı tam, maneviyatı tam. Gerçekten kendi halinde ve güzel bir enerjili insan olarak dışarıdan görünüyorsun. Ama seni bir savaş içinde görüyorum. Sen bir savaş içindesin. Ve bu savaşa savaştığına değiyor mu değmiyor mu çok da emin değilsin. Bu savaşta olup olmamalı mıyım, olmalı mıyım diye. Ben şöyle gördüm. Bu destede devam eden bir ilişki görüyorum. Senin bir ilişkin var şu an. Hatta hani evlilik derecesinde ciddi bir ilişki görüyorum. Hani evli değilsen de ciddi uzun bir ilişkin olabilir. Bu videoyu izleyen arkadaşım. Çünkü Tılsım Kraliçesi ile Tılsım Şövalyesi birlikte geldi. Siz gerçekten dışarıdan olgun, ne yaptığını bilen, işi gücü yerinde, ciddi bir ilişki olduğunun farkında herkes. Ciddi bir ilişkisi olan bir şey görüyorum, bir ilişki görüyorum burada. Sizin acaba savaşınız şu mu arkadaşlarım, aileler? Azize ile İmparatoriçe geldi. Siz acaba aileden dolayı bir çatışma halinde misiniz ilişkinizde? Hani burada ciddi bir ilişki var, iyi giden bir ilişki var ama şu anki ilişkinin durumunu ben iyi görmüyorum. Siz bir çatışma halindesiniz. Ve bunun sebebinin anne olur, hala olur, teyze olur. Yani ailedeki büyük kadınlar, büyük kadınların etkisini görüyorum. Sizin aranıza nifak mı sokuyor acaba bunlar, bu kişiler? Ve siz onu mu düşünüyorsunuz? Ben acaba bu savaşın içine gerçekten olmalı mıyım diye düşünüyorsunuz diye görüyorum.
Ve burada asılan adam var. Bu ilişkiden siz çok emin değilsiniz ya. Hani siz şu an nasıl bir durumdasınız biliyor musunuz? Ben bunu hak etmiyorum. Ben bu kaosun içinde olmayı hak etmiyorum. Hak etmiyorum ki düşünüyorum. Ben gerçekten savaşmalı mıyım? Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu er ya da geç bu durum bitecek ve sizin lehinize sonuçlanacak. Size nifak sokan kim varsa, sizin aranıza giren kim varsa aileden ya da şöyle de olabilir, arkadaşlar olabilir. Hani birileri bu ilişkiye baskınlık kurmaya çalışıyor. Sizi bitirmeye çalışıyor. Ama ben size söyleyeyim, o kişiler cezasını bulacak. Yani ilahi adalet, teşekkürler. İlahi adalet gelecek. <laughs> O cümleyi tam kuramıyorum ama siz anladınız arkadaşlarım. Ben birkaç kart daha çekmek istiyorum. Arkadaşıma ne söylemek istersin? Bu desteği seçen arkadaşıma. İlişkisi olmayanlar için de çekmek istiyordum ama çok yoğun geldi. Çok yoğun geldi. Yani bu ben var olan bir ilişki görüyorum burada. Siz düşünüyorsunuz ya da acaba evlilik aşamasında nişanlı olabilirsiniz, sözlü olabilirsiniz ya da ciddiyete dönecek bir ilişki desiniz de aileler çok mu dahil oluyor, aranıza çok mu giriyor? Bu şekilde de olabilir. Ve siz düşünüyorsunuz, ben gerçi bir evlilik yoluna girmeyi düşünüyorum ama gerçekten bu değer mi? Bu kadar uğraştığım şeye değer mi diye dediğinizi görüyorum. Arkadaşlarım, kartlar size ne diyor biliyor musunuz? Sen diyor bu savaştan çıktığında, bu çatışma bittiğinde galip olan sen olacaksın ve senin derin bir dinlenmeye ihtiyacın olacak. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Sizin ilişkide olduğunuz kişi sizi bırakmayacak. O böyle kolay kolay bırakan şey de böyle sıkı sıkı tutmuş, sizi bırakmayacak. Ve ay kartı çıktı. Biraz da duygusallığın ve belirsizliğin kartıdır bu. Hani belirsizlik var evet. Ama bir ilişki de var yani ve bu kişi sizi bırakmayacak. İlahi adalet olacak, er ya da geç olacak ve siz böyle kılıçlarınızı asıp dinleneceksiniz. Kesinlikle ben sizin iyiliğinize sonuçlanacağını düşünüyorum.
Bak kupası attı kendini, resmen attı yani bu kart. Size güzellikler gelecek, size böyle güzel ne istiyorsanız, ne umuyorsanız, ne diliyorsanız o size gelecek. Umduğunuz gibi ve istediğiniz gibi gelecek. İsteyenler istediği gibi size nifak soksun, şey yapsın. Siz kendi aşkınıza ve sevginize yöneleceksiniz. İnsanları duymayacaksınız. Ben bu ilişki şu an evet buhranlı bir dönemde çatışıyorsunuz, çatışmalar yaşanıyor evet ama toparlanacağınızı düşünüyorum. Sadece biraz sabredin arkadaşlarım ve size önerim kaosa da çok girmeyin. Direkt attım. Aramızda üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. Yani gerçekten bu kadar olur. Aramıza üçüncü kişileri dahil ettiğim için çok özür dilerim. Bu kadar olur. Dedim size. Bu kişi sizi bırakmayacak. Size sıkı sıkı sarılmış. Sizi gerçekten seviyor. Sizi bırakmayacak. Pişman olacak. Her şey sizin istediğiniz gibi olacak. Yani bu kartın üstüne ben kart çekmek istemiyorum. Gerçekten tüylerim diken diken oldu. Aramızda üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. Dediğim gibi sizin isteğiniz neyse o olacak. Siz rahat olun. Kaosa hiç girmeyin. Siz kendi ilişkinize bakın. Eğer uyumlandıysanız, videomu beğendiyseniz alma verme dengesi açısından videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.